Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Bugünkü videomuzda sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin yirmi beşinci bölüm ve yirmi altıncı bölüm setinden mükemmel kareler getirdik. Tüm oyuncuların setten olan karelerini bir araya topladık ve sizler için paylaşıyorum. Biliyorum ki kanalımda birçok Sen Çal Kapımı hayranı var ve bu tarz görüntülere bayılıyorlar. Sen Çal Kapımı dizisinin çekimleri tüm hızıyla devam ediyor. Herkes dizinin bir haftalık ara vereceğini söylüyordu. Fakat dizimiz ara vermiyor arkadaşlar. Cumartesi akşamı yirmi beşinci bölümü ile ekranlarda olacak dizinin yeni bölümünden görüntüler gelmeye devam ediyor. Bugün ise sizler için yirmi beşinci bölüm fotoğraflarını ve özetini kanalımda paylaşacağım. Bunun için takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın.